Herkese iyi günler, iyi pazarlar diliyorum. İstanbul 2. Altısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında 7 numaralı Öztamer yarışı vurabilir. 6 numaralı Kimsesiz Baba, 10 numaralı Aybenova, 1 numaralı Kahraman Evlat, 2 numaralı Faik Bey ve 3 numaralı Galazo hata kollayacak isimler. Altının ikinci ayağında 4 numaralı El Maestro banko olarak öneriyorum. Altının üçüncü ayağı biraz karışık. 1 numaralı Edgar, 2 numaralı Black Lion, 5 numaralı Subutay, 7 Operasyon, 6 Suntime, 4 Mamba Forever ve 3 numaralı Jacoboy diyerek bu ayağı kapatacağız. Altının dördüncü ayağında 6 numaralı Başkasap başta olsun. 5 numaralı Hekimoğlu'ndan iyi bir yarış bekliyorum. 4 numaralı Gubaz ve 1 numaralı ağır kilosuna rağmen Subike benim sıralamam. Altının 5. ayağında 8 numaralı Yemen Rüzgarı yarışı vuracaktır. Banko olarak öneriyorum. Altının son ayağında küçük kuponlar 7 numaralı Enfes Tamer'i tek bırakabilir. 4 numaralı Çalhan, 6 numaralı Mertcan Tay ve 1 numaralı Esen Batu yeri olan arkadaşlara önereceğim şanslı isimler. Hepinize iyi günler diliyorum.